Şu an Adana'dan yola çıkacağım Niğde'ye doğru. Motosiklet hazır. Ben hazırım. Yola koyulma vakti geldi. Evet, şu an Adana'dan Niğde'ye doğru yolculuğa başladım. Yaklaşık 50-60 kilometre geldim. Damlama tesislerindeyim. Damlamada molamızı verdik. Hava soğutmalı 150'lik skuterımızı dinlendiriyoruz. Biraz motoru dinlensin, biraz egzozu soğusun. Biraz da kendimizi dinlendirelim. Motorun sıvı ihtiyacı yok ama kendi sıvı ihtiyaçlarımızı gördük. Şimdi Pozantı'ya doğru yola devam ediyoruz. Pozantı'dayız. Evet, 40 geçit tünellerini geçtik. Niğde'ye 1 saatlik yolum kaldı. Mola verdim. Hava soğutmalı motoru biraz soğusun, biraz motor dinlensin diye. Motorla alakalı söylemem gereken çok ciddi bir konu var. Ben bu motorla asla radara girmem. Çünkü radara girebilecek bir hıza ulaşamıyor. Büyük konuşmuyorum. <laughs> Kendisi yokuş aşağı 80'i geçemiyor. Seviyorum, güzel. Tam bir şehir içi motoru. Ama uzun yolda yapar mı? Fıtı fıtı yapıyor. Sıkıntı yok. Yeter ki gezmek isteyin. Yeter ki yolda olmak isteyin. Gezersiniz, yolda olursunuz. Sizi yarı yolda bırakmaz. Mondial 150 zc. Evet, şu an Niğde'ye 20 kilometre var. Adana otogarının oradan Shell'den benzinimi doldurdum. Full depo. Niğde'ye 20 kilometre kala benzin bitti. Yolda mı kaldık? Hayır. Çünkü yedek benzinimi almıştım.
Sen işini kış tut, yaz çıkarsa bahtına. Bir depo benzinle Mondial 150 zc 150 kilometre gidiyor. Tabii ki. 150 kilometre sonra mortu çekti. Şu an benzinimi dolduruyorum. Benzini doldurduktan sonra yola çıkacağız. Niğde'ye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir servis alanına geldik ki sormayın. Benzinlik yok. Yakıt yok. Restoran da yok. Tamir de yok. Kimse yok. Levha koymak da olmuyor. Yazıktır, günahtır ya. Bu vatandaş bir sonraki servis alanı 500 metre diye gidecek. Ona umut edecek. Bu levha yaklaşık 30 kilometre önce de görünüyordu. Diyecek ki benzinimi alırım. Lavabo ihtiyacımı gideririm. Karnımı doyururum. Ve şuna bakar mısınız, hayal kırıklığı. Yakışmadı. Evet. Adana Niğde yolculuğumuzun sonuna geldik. Yaklaşık 180 kilometre. 60 kilometrede bir mola, 20 dakika. 2 mola, bir yakıt ikmali. 3-5 parçada video çekebilmek için durdum. Ve her yolculuk gibi yolda kalmadan olmaz dedik ve benzinimiz bitti. Benzini bitirdik. Niğde'ye 20 kilometre kala yolda kaldık. Yakıt ikmalimizi yaptık. Ve Niğde'ye geldik. Daha başka yolculuklarda yine güzel çekimler yapıp sizleri eğlendirmeye, bilgilendirmeye, sizlere bir şeyler göstermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sürekli yolda olun.